Merhabalar, ben spiritüelkoç Figen Sırma Coşkun. Anne karnında oluşan travmaları temizleme. Bu ses kaydını dinlerken kelimeleri yaşayın. Kelimelerin gücünü kendinizde hissedin. Ben mucizeyim. Bir damla, sadece bir damladan yaratıldım. Annemin karnında tüm ihtişamımla büyümek ve bir an önce dünyayı tanımak da amacım. Ben bazen istenilen, bazen istenilmeyen bebek oldum. Bazen çok sevindim, bazen çok kızdım, bazen üzüldüm. Ben daha annemin karnındayken güvensizliği öğrendim, öfkeyi öğrendim, endişe, kaygıyı, değersizliği öğrendim. Travmalar, depresyonlar oldu. Tüm bu hisler bana geçti. Vücudumun kayıtlarında kaldı. Ben doğdum, sizler sevindiniz. Zihnim devreye girdi. 3 ay sonra artık annemle ayrıldığımı fark ettim. Annem beni dünyanın merkezi yaptı. Kendinden vazgeçti. Kendini değersiz hissetti. Ben suçlu ve değersiz hissettim. 7 yaşıma kadar ben bunları hatırlamadım. Bilinçaltım bunları kaydetti. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Sorunlarla savaştım. Aşk, ilişki, evlilik, para, iş, kariyer. Problemlerim çok oldu ve mucize olduğumu unuttum. Ben neden bu dünyaya gelme amacımı bilmedim. Mutsuz, umutsuz, keyifsiz, hastalıklarla savaşarak yaşadım. Bugünden itibaren artık bana kodlanan, bilinçaltıma yerleştirilen her hissi, duyguyu, kök inançlarımı siliyorum. Çünkü ben biliyorum. Ben sevgi ışığım. Ben mutluyum. Ben huzurluyum. Ben başarılıyım. Ben sağlıklıyım. Ben mucizenin kendisiyim. Şimdi gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan bir nefes alın. 4 kere de verin. Tekrar bir nefes alın. 4 kere de verin. Burundan bir nefes alın. 4 kere de verin. Annenizi düşünün. Karşınızda anneniz var. Annenizin tüm bedenini parlak beyaz ışıkla doldurun. Şimdi yanında babanızı görün. Babanızın tüm bedenini parlak beyaz ışıkla doldurun.
Kalbinize odaklanın. Kalbinizden sevgi enerjilerini önce annenize, sonra babanıza gönderin. Şimdi annenizin kalbindeki sevgi enerjisini kendi kalbinize alın. Babanızın kalbindeki sevgi enerjisini kendinize alın. Tüm bedeninizi sarsın. Annenize seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini tekrar edin. Şimdi babanıza dönün. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini tekrar edin. Anneniz de size seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim kelimelerini tekrar etsin. Şimdi babanız size seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim kelimelerini tekrar edin. Şimdi nefesinize odaklanın. Derin nefesler alıp vermeye devam edin. Anne babanız da sizi üzen, kıran her ne varsa nefesinizle birlikte bedeninizden çıktığını görün. Tekrar nefes alın, verin. İçinizde olumsuz her ne varsa çıksın gitsin. Sakin sakin nefes almaya ve vermeye devam edin. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz.
Kendinize güvenin. Hiç beklentinize değil, sonuçlara odaklanın. Sabırlı olun. Uygulamaları yalnız kendiniz için değil, tüm evren için yapmış olduğunuzu unutmayın. Sizleri koşulsuz şartsız seviyorum. Katkı olması dileğiyle, inanç ve sevgiyle. Hoşça kalın.